Evet arkadaşlar, ben Levent Hoca. Şu anda Ali öğrencim L2 parka geldi. Konumlandı. Sarı çizgiyi arka tekeri geçti ve durdu. Geri vitesi aldı. Sağ sinyali açık. Geri geri geliyor. Ayarlayacağı yerdeki konumunu biliyor. Ayarladı. Durdu. Tam sağ yaptı tekerini. Sağ, tam sağ. Ve girişine başladı. Sağ aynadan sağdaki dubayı takip ederek girişini yapıyor. Hiçbir şeye dokunmadan arabamız güzel bir şekilde giriş yapıyor. Ve sol taraftaki dubasını kapısının ortasına getirdi, durdu. Bir buçuk tur tekerini düzeltti. Sağ sinyali açık. Girişini yapıyor ve bitirdi. Tekrar bire aldı arabasını. Çıkışını yapıyor. Tekrar sol duba kapının ortasına geldi, durdu ve tam sağ yaptı. Hiçbir dubaya dokunmadan girdiği gibi yavaş bir şekilde çıkışını gerçekleştirdi. Düzeltti ve bitirdik. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar.